Evet, selamünaleyküm Musa Usta.
Ve aleykümselam arkadaşlar.
Hayırlı işler.
iki bin yılından beri dostluğumuz, ticaretimiz Abdullah Ulus üçün sahibi. Her yerde Ulus üç oldu. Hiçbir zaman e, Ulus birde de kalmadı. Ulus üçte. Ben de telefonumda öyle kayıtlı. Kardeşimizle aşağı yukarı yirmi yıldır beraber çalıştık bugüne kadar. Tabii iki doğru insanın bir araya gelmesi, biri ok, biri yay. Yay da gergin olmalı, ok da ok gibi dimdik olmalı ki okla yay birbirini bulsun. Bizler de yıllardan beri bunu böyle yaptık, alışa hale getirdik. Burada bir seyyar fırın daha yaptık. Ben her şeyi sattım, fırıncılığı bıraktım derken tekrar tabii ki un değdiği için fırıncılığı bırakamadı kardeşimiz. Kızımızla beraber oğullar gittiyse kızımız da burada dedi. Kızımız da kardeşimiz. Bunlar tabii ben fırın yaparken bunlar daha çocuktu. Sümüklü geziyordular bunlar. Şimdi kocaman gelinlik kız oldular. Nişanlı tabii ki, aday maday yok. Nişanlı kızımız. İnşallah onu da hayırlısıyla baş göz edeceğiz. O da bizim evladımız. Evet arkadaşlar, seyyar kara fırın anlatalım. Herkes kara fırını yıkmaya çalışıyor. Maalesef hata yapıyorsunuz. Bir borulunun da başında bir usta lazım. Öyle değil mi? Senin de bir borulu fırının vardı.
Vardı vardı, evet evet.
Bir ara beni bir aldatmıştın, kaçmıştın.
Aldattım, doğru söylüyorsun. Ben şeye kapıldık.
Ama hayır da göremedim.
Gaflete kapıldık yani.
Gaflete kapıldı.
Evet.
Hiçbir zaman kara fırının kalitesini tutmaz.
Evet.
Tamam, binaya bitişik olmayacak nizamda bir fırın yaptık. Buradan da tekerleklerini ve altının boş olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Savaş Bey Beşiktaşlı olduğu için siyah beyaz yaptığını.
Siyah beyaz yaptım.
Savaş Bey'in daha çok seveyim diye. Ve burada şu an biz tabi telefonda konuşuyorduk. Bunu ama samimiyetimle söylüyorum. Allah için söylüyorum. Allah aşkı için söylüyorum. Biz Abdullah Bey'e bizim adımıza olumlu cevap konuşursa günah bunun olsun. Burada neyse onu konuşacak, neyse onu anlatacak bize. Burada normalde de ondan önce <clears throat> çıkan ekmekler Savaş Bey görüyorsunuz.
Yakında çıkacak.
Sonuçta arkadaşlar görüyorsunuz.
Tabii canım. Şimdi yine çıkacak inşallah.
Az sonra da ekmek çıkacak. Yani başka fırından gelmiyor. Burada çıkıyor. Şimdi seyyar kara fırın olur mu diyorlar. Evet, oldu. İçi de şu an ekmek doldu. Çünkü sevgiyle yapılan her iş çok harika olur Savaş Bey. Burada da üç buçuğa dört müydü bu fırın? üçe dört müydü?
üç yirmiye dört adam ya.
üç yirmiye dört. Evet, üç yirmiye dört. Kaç ekmek alıyor Abdullah abi? Full doldurur mu?
Valla yüz otuz yüz kırk ekmek alıyor abi civarında.
Ya çok serbest atıyorsun tabii ki.
Tabii canım yani çok sıkışsa yüz elli ekmek alır.
Aynen. Ve ee, Abdullah abi kaç taban ekmek aldın bugüne kadar buradan? Bir yakmada.
Valla altı, bir yakmada da altı taban alıyorum abi.
Altı taban. Bak millet kızar sana sonra bak.
Ha. Bir kızsın gelsin baksın denesin abi.
Gelsin burada baksın. Neredeyiz biz şu an? Kıraç'tayız.
Ama bak derece kaç? Derece baksın yani. Daha derece çıkamamış yani.
Evet, aslında geldiğimizde ben zannettim fırını yakacak.
Ha yakacak tarafı değil mi?
Zannettim ama fırın yanmış arkadaşlar.
Hastanede ekmek, ekmek yanıyor içeride yani.
Burada heh, burada şu an e, lavaştan dolayı bu açıkta çalışıyor.
Ha.
Odunlu bir fırındır bu. Artı odunludur arkadaşlar bu fırın. Ama doğalgazlısını da yapabiliyoruz. Termal bacası var.
Evet.
Yani fırının kapakları kapalı yanıyor. Niye sorduğumda e, yani bilinçli bir şekilde lavaş attığı için öyle yaptı.
Yok bunlar ben bilerek ya öyle yani. Ben bir yerden oynuyor.
Tabii ki yaz dolayısıyla az iş oluyor ama burada altı taban ekmek arkadaşlar.
Garantisi var.
Altı taban garantisi var diyor. Ama hamura da bakın şimdi.
Evet.
Ben alayım kızım.
Hamur bak.
Ama hamur da önemli tabii ki. Yani şöyle hamura bakın arkadaşlar.
Tabii canım.
Görüyor musunuz?
Hamur öyle bak.
Lokum gibi nemli. Gerçekten hamur da çok önemli.
Tabii canım ben...
Yani az maya koyup kazanda yatırırsan hamuru daha farklı ekmek çıkar. Ama burada maya bile olsa hamur kendini hoplatmış yukarıya. Şimdi çıkan ekmeği de göreceğiz. Biz hep diyoruz, biz reklam yapmıyoruz. Biz gerçekleri yapıyoruz arkadaşlar. Ha, bizim için burada çok önemli. Gerçek neyse o. Biz bu memlekette fırıncılığı, kara fırının bitmemesi lazım. Sağlık yönünden de bitmemesi lazım. Borulunun içinde ne kadar paslı inşaat demirinin olduğunu zaten kendisi de fırın yaptırdığında görmüştü. Sonuçta borulu bir fırında paslı buhar veriliyor arkadaşlar. Bizim buradaki e, istimimiz hem otomatik sistemde hem de çelik gövdeli bir malzemedir. Kesinlikle sağlıksız değildir. Bu istimimiz son modelde bir istim. İstimden de memnunsun değil mi abi?
Tabii abi ne demek yani isim on numara.
Bak bunu ama bak bana bana şeyde
Sana değil valla ben yani kendim biliyorum ben bakamam yani.
kızım bu doğru mu söylüyor ya?
<laughs>
Yalan söylemiyor değil mi?
Yalan söylemez. Çok memnun.
E kendi kendine isim veriyor işte, ben isim veriyorum.
Ya şimdi millet yanlış anlayacak şimdi, çok reklam ediyor sanki reklam.
O, otomatik. Yok.
Kendi isteğiyle konuşuyor yani. Zorla konuşmuyor. Ne içinden ne geliyorsa o.
Ha, yani.
Evet arkadaşlar, Savaş senin de duygularını alalım bu arada. Fırının mimarı sensin.
Şimdi ben estağfurullah.
Mimar bu, mimar ama işte.
Estağfurullah. Biz e, Abdullah abi işi bitirdiğimizde Abdullah abiyle kon- geldiğinde söyledim ben. Ben kendim için E, Allah için çok iyi bir fırın yaptığıma inanıyorum dedim. Yani işi bitirip teslim ettiğimde de söyledim. Ben vicdanen ben rahatım. Teslim ederken de rahatım. Şimdi çıkan sonuçları gördüğümde de rahatım. Yani bir kara fırında ne olması gerekiyorsa fazlasını yaptık. Eksiği yok.
Bir kara fırından fazla bir fırın.
Evet.
Fazla var.
Bir kara fırından.
İzolasyon anlamında, e, taban anlamında, üstteki izolasyonu, kumu, e, perliti, her şey anlamında
Ben çok da inanmıyorum. Bunun psikolojisi bozuk. Şöyle, benim hep fırını iyi yapar hesabıyla psikolojik olarak iyi demiş de olabilir ekmeğe göre.
yok.
Yok, psikolojik olarak değil.
E, burada yeni nesil bir istim koyduk orada. Burada istimden de bahset Musa abi. Yani
İstimimiz e, çok kolay sökülebilir ve otomatik devamlı. Evet, ekmeği görün arkadaşlar.
Abi öyle, öyle, öyle.
Ekmeği görün. Yani e, çocuk mezarı gibi. Bakın arkadaşlar, ekmeğin altı, üstü, ekmek yandırıyor.
maşallah.
Bıçak o kadar şey ki bakın bu şaka değil. Bakın harbiden değil. Şimdi inandım sana.
Şaka, şaka değil.
Demin yalan konuşuyor zannettim.
Yalan konuşuyor zannediyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Yani.
Evet arkadaşlar. Bak bunlar okus pokus değil bakın.
E şimdi bir de ben şöyle bir şey var.
Bakın.
Ben derece tam derecesinde kaldırmadım şu an ya mesela.
Ha bir de kaldırmıyorsun çünkü az hamur olduğu için.
Ha adamın önce kaldırdı.
Evet arkadaşlar.
Yani altı zaman değil yedi zaman.
Evet. Ama bastonu işleyen de işlemiş yani. Allah için sanat var yani burada.
Bak o şey.
Evet Savaş.
Maşallah, maşallah.
Şöyle bak abi.
Maşallah.
Restal gibi.
Daha gerisi geliyor, iyisi geliyor.
Geliyor yani. Kasaya mı koyuyoruz biz? Nasıl koyuyoruz, böyle mi? Ha böyle mi koyacağız?
Şimdi
<laughs>
Abdullah Usta, biz bu fırınlar için müşterilerle görüştüğümüzde e, seni referans olarak buraya telefonunu veriyoruz, gönderiyoruz ama şimdi biz e, bu videoyu çekme sebebimiz de şu.
Ya, ya abi gönder sıkıntı yok. Ağzım boşluk ya.
Biz anlatırken insanlar abarttığımızı düşünüyor.
Abarttı da gelsin videoda görsün biraz kendisi gelsin bakalım.
İnanmıyorlar bizlere.
Burası İstanbul'da Esenyurt'ta kardeşim arkadaşlar. Burası İstanbul Esenyurt Kıraç'ta.
Kıraç'tayız.
Tıraş değil, tıraş değil.
Evet.
Yeşilkent.
Yeşil gel.
Yeşilkent burası, pardon.
Yeşil gel.
Yeşilkent doğru.
Yeşilkent'teyiz.
Kıvırcık Ali'nin parkının ilerisi.
Evet, Kıvırcık Ali Parkı'nın ilerisindeyiz. Bu bir kara fırın. Bunu aynı zamanda e, ateşli üst tarafı.
Seyyar Karafırın.
Evet, şuradan tekerlekleri de gösterelim.
Seyyar kara.
Bunu e, ateşliğin üstünü çıkartıp doğalgaza da çevirebiliyoruz.
Evet aynen buradan bunu çıkartıp doğalgaza çevirebiliyoruz arkadaşlar.
Burada sistem olarak baktığınızda
Bakın köz yok içeride. Fırın yakıt yakmamış sanki bakın. Ha burada az bir şey bir köz var arkadaşlar. Yani bu fırın çok da yakıt yakmamış yani.
Bak işte, bak işte.
Allah'ım bu. Ekmek bu arkadaşlar. Harika bir ekmek gerçekten.
bakın buradan da gösterelim.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, besliyor.
Tabii hamur ortaya.
Bu üç yirmiye dört bir kara fırın.
Tereyağı var mı?
Sen
Şaka değil, şaka değil.
Şimdi performans olarak da, işleyiş olarak da burada termal bacası, gördüğünüz gibi termal bacası, lambası, derecesi.
kamera getir.
Orada otomatik bir istim var. Yeni sistem bir istim koyduk. Yani bu,
İstimin şuradaki yanan lamba otomatik istimin devamlı içeride buhar beslemesi.
evet. Evet, orada bir elektrik bağlantısı var.
Yani ekmeğe lezzetli yapışı.
Buradan bak bakıyorsun, burada bir elektrik bağlantısı var. Bu elektrik bağlantısıyla e, içeride devamlı bir rezidans yardımıyla devamlı bir buhar var. E, çıkan ekmekte de bunun sonuçlarını görüyoruz maşallah.
Şimdi burada normalinde yaz olduğu için az iş ama bu hamuru yedi yüz elli hamuru çok rahat bu fırın kaldırıp ve aynı ekmeği çıkartmak kaydıyla Savaş Bey.
Rahat ya zaten. Bu derece
Yani aynı ekmeği.
derece yani derece canlı.
Şimdi
Kuyumcuların kıskandığı bir renktir bu.
bir de
Kuyumcular bu rengi çok kıskanır. Çünkü onların camındaki o sarı, altın sarısından daha bir ekmek sarısı harikadır. Ekmeğin sarısı lezzetlidir. Bu ekmek bayatlamaz, bu ekmek ufanmaz, bu ekmek zararlı değildir. Tamamen kendi buharıyla pişen bir ekmek.
şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Biz buraya e, çat kapı geldik. Yani bazen arkadaşlar kurgu yaptığımızı falan düşünenler de var. Biz Abdullah abi aradık, abi hamur hazır mı? Biz geliyoruz. Hatta ulaşamadık da kendisine <laughs> telefonda.
Ben aradım seni.
Yoldayken tekrar bize ulaştı. Biz hani burada özel bu video için hazırlanmış bir hamur, ekstra bir durum.
Yok yok hayır.
Yani biz buraya geleceğiz diye bir durum yok.
Sen, oğlum sen gelmeden işte ekmek istiyorum.
Evet, ekmek de dediğiniz gibi. Daha önceki ekmek de burada. Evet Musa Usta.
Evet. Abi sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yirmi sekiz doksan bir altmış bir Savaş Algan, özellikle satış müdürümüz ve şirketin ortağı olan bir kardeşimiz ve e, benim kırk beş yıllık tecrübeme kendisi de sekiz yıllık bir tecrübesini katarak ama her zaman bir hocası olarak beni görüp e, uyurken bile benim her dediğime ders olarak gören kardeşimiz bizi geçmek üzere. Çünkü boynuz kulağa geçer derler.
Ya estağfurullah.
Geçmezse zaten olmaz. Ve e, bugünlere geldik. Allah'a şükürler olsun. Ve hayırlı uğurlu olsun kardeşimize ama nice kardeşlerimize ulaşmak istiyoruz.
Sonra da adam
Biz parayı her türlü kazanırız ama bizim amacımız kara fırını bitirmemek, Osmanlı usulünü bitirmemek. Gerçekten Osmanlı usulü fırınların bitmemesi lazım. Sağlıklı bir ekmek yiyeceksek kara fırında. Arkadaşlar kara fırınlarınızı yıkmayın. Çünkü gerekirse bakkala ekmek vermeyin, kara fırınlarınızı yıkmayın. Çünkü borulu fırın çalıştıranların herkes e, az bir vicdanı varsa zaten sıkıntı başlıyor bir yerde. Çünkü paslı ekmek yediriyorsunuz. Buna dikkat edin. İşte ürünümüz bu. Seyyar kara fırınımız bu. Biz burada e, geldik. Dobra dobra çekimimizi yaptık. Her zaman zaten biz ani söylediklerimize her zaman katılıyoruz. Bunu da böyle yaptık. Hayırlısıyla hayırlı yayınlar diliyoruz. YouTube'da olsun. Yine e, Sayfalarımızda, e, özellikle internet sayfalarımızda, Facebook'umuzda, her yerde biz paylaşacağız. Sizlerden ricamız paylaşın, herkes görsün. Veyahut da direkt buraya gelip görebilir. Biz onu misafir de edebiliriz.
Maşallah.
Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden. Abi şu ekmeğe bak Allah aşkına ya. Şimdi yani kelime bulamıyorum ben. Ben ne diyeyim ki yani? Olay orada. Ben konuşmuyorum. Savaş.
Şöyle, şuraya bir elini uzatsana bu taraftan. Şöyle ama yak yak.
Yakıyor değil mi?
Yakmışlar bir bak bak.
Evet. Bir bakayım.
Buna inanmaz. Aç da bak. <laughs> Yani.
Harbiden yakıyor abi.
Abi köz yok içeride tekrar.
Göz yok.
Köz yok ama öyle bir ısıyı,
Zaten köz olsa yakar. Ben ağzına köz bırakmıyorum içeride. Anladın mı?
yani köz zaten bir avuç köz var.
Ha, bir daha bir daha açar mısın abi orayı?
Bir avuç köz var abi.
Aç abi.
Bir avuç köz var fırında. Bakın. Yani bu fırın bir avuç közle bu ekmeğe pişiriyor. Ben ben kelime bulamadım.
Bak işte abi. Böyle yani.
Heh, sadece resimlerini çekelim abi.
Şaşmaz.
Küçük de bir röportaj alırsın, tamam.
Abi bu bu portre olur ya. Resim olmaz ya.
Aynen portre yani. Yani bu ekmeği yiyen insan da sağlıklı bir ekmektir.
Maşallah.
Yani bu doğulların lavaşına benzer. Yani o lavaşta da az maya olduğu için gerçekten sağlıklı bir ekmektir. Bu ekmek de aynı kara fırının özel, e, sağlığa, mideye gerçekten çok faydalı. Çok mayalı ekmek, fabrikanın ekmeğini insanları hormonunu bozuyor. Arkadaşlar ekmek deyip geçmeyin, zehir almayın. Yani kara fırın veyahut da ateşi gördüğünüz yerde ekmeği alın. Başka türlü ekmeği almayın diyorum.
Abi Seyyar Karafırın olarak Eylül ayının sonunda fırıncı arkadaşlar için bir müjdemiz olur mu?
İnşallah, inşallah olacak, sürpriz olsun.
Peki abi, sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Evet Abdullah abi, bizi tercih ettiğin için teşekkür ederiz. Bize güvendiğin için.
Rica ederim abi. Rica ederim.
Evet arkadaşlar, Seyyar Karafırın ailesi.
Ben teşekkür ederim abi. Ben teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok güzel bir fırın olmuş yani.
Vallahi iç,
Vallahi yapmış ya. Yani yemin ederim söylüyorum bunu.
içerideki közü görünce ben de biraz inanamadım ama.
İçeride köz yok ya. Yok.
Evet arkadaşlar, beş yüz elli üç sekiz yüz yirmi sekiz doksan bir altmış birden bana ulaşabilirsiniz. Burası e, Yeşilkent miydi abi?
Evet, Yeşilkent.
Evet abi.
Evet, bu caddenin adı ne Abdullah abi?
Atatürk Caddesi abi.
Yeşilkent'te Atatürk Caddesi'nde Ulus üç Ekmek Fırın'dayız. Bugünkü yayınımızı oradan yapıyoruz. Evet, inanmayan arkadaşlar gelip ekmek de atabilir, hiç sıkıntı yok. Kendiniz yap.
Sadece görüntü değil, lezzet de var arkadaşlar. Çünkü az maya, buharı iyi olduğundan dolayı ekmekte ayrı da bir lezzet vardır. Yani sofraya gittiğinde ekmek kırılıp yenilebiliyor.
İkinci,
Bu çok önemli.
ikinci taban, ikinci tabanı da çekebilirsin. Bak, dışarıda bak.
Bak ikinci tabana bak. Hepsi çocuk mezarı gibi.
Bak bak.
Yaklaştır.
Gördün mü?
Yaklaştır abi.
Ha, çok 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 havası kaçıyor.
Tamam, çıkışını bekleriz abi.
Evet. Yok şimdi belki dışarıda alıyor tabii ya.
Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Sizleri bekliyoruz Fırın Kuran İnşaat'ta.
Ellerine sağlık arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.